Hazır mısınız? Çekin, çekin, çekin! Yelkenler fora!
Sanattan spora birçok alanda 2022 Türk Dünyası Kültür Başkenti etkinliklerini sürdüren Büyükşehir Belediyesi şimdi de Şehir Tiyatrosu'nun hazırlamış olduğu yepyeni bir tiyatro oyunuyla da çocuklara Türk Dünyası'nın önemli simalarını tanıttı. Geçmişte yaşamış Türk kahramanlarının konu alındığı, Pervin Atamert'in yazdığı ve Altuğ Görgün'ün yönettiği çocuk tiyatro oyunu Seyyah izleyicisiyle buluştu.
Hiç olur mu Piri Reis? Senin haritan bize yüzyıllardır yol göstermiş.
Yelkenleri hazırlayın.
Barbaros Hayrettin Paşa işte bu.
Sen benim minareme yamuk dersin öyle mi?
Eyvah, Mimar Sinan beni duymuş.
Kolay gelsin Harezmi.
Ah Çelebi, hoş geldin.
Nasrettin Hoca, bu sen misin? Evet, ben Nasrettin Hoca'yım da. İlk defa bir oyundan bu kadar çok zevk aldım Çelebi. İyi ki beni bu oyuna çağırmışsın.
Toplamda 50 dakika süren oyun 8 Haziran'a kadar her çarşamba saat 11 ve 14'te Tayyare Kültür Merkezi'nde sergilenecek.
Mimar Sinan'ı gördüm. Nasrettin Hoca'yı çok beğendim. Bayağı da eğlenceliydi, güzeldi. Bilgi öğrenmiş oldum. Çok güzel bir oyundu. Kuklalarımız falan çok iyiydi. Çok teşekkür ederim.